Herkese merhaba. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'e bağlı bir köydeyiz. Bu içinde bulunmuş olduğumuz arazimiz satılık. Hemen görüyorsunuz, tel çitlerle çevrilmiş, demir kapısı mevcut. İçerisine sıfır bir konteyner koyulmuş. Arazimizin yolu da açık. Şimdi yolunu da göstereceğim. 420 metrekare tapu alanına sahip. Görüyorsunuz, biz alçak bir araçla içine kadar geldik. Bu yol resmi kadastro yolu değil, arazi yolu. Bu yan taraftaki zeytinlikten yol açılmış. İstediğiniz araçla içerisine kadar girebiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Arazimiz tapuda zeytinlik olarak geçmekte. İçerisinde zeytin ağaçları var ki bakımlı zeytin ağaçları. Üstünde zeytinler de mevcut. Yaklaşık 8-10 tane, 15 tane bir zeytin ağacımız var. Hemen konteynerimize gelelim. Bu şekilde görüyorsunuz, alta bir beton atılmış. Sıfır konteynerimiz. Arazinin içine dahil olarak verilecek. Bakımlı bir yerdeyiz. Köye çok yakınız. Hemen buradan tüm köy gözüküyor. Komple köy manzaralı. Şimdi arka kameradan tüm ayrıntıları, konteyneri, köyü, ayrıntıların hepsini göstermek istiyorum.
Konteynerimiz bu şekilde. Şöyle daha açıktan göstereyim. Sıfır, hiç kullanılmamış. Buradan içinde göstereyim. İçerisinde bir su deposu da mevcut. Şu an ne kadar net gözüküyor bilmiyorum. İçinde küçük bir mutfağı var, tezgahı var. Daha yeni yapılmış, sıfır, hiç içine girilmemiş. Burası bir odası. Hemen burada su deposu. Kapısı muhtemelen kilitlidir. Evet. Yine burada bir odası mevcut. Burası bahçemizin arka kısmı. Burası tuvalet gideri için sanırım yapılmış. Burada bir boru var. Oraya direkt toplanıyor. Yani konteynerimizin de her şeyi mevcut, düşünülerek yapılmış. Görüyorsunuz. Tüm sınırlarda tellerimiz mevcut. Oraya kadar. Alan olarak çok güzel. Bahçe olarak kullanılabilecek bir yer. Hobi bahçesi için çok çok uygun. Köye çok yakın bir mesafedeyiz. Köyle aramızda 500 metrelik bir mesafe mevcut. Yani yürüme mesafesinde yürüyerek dahi gidilebilir. Hemen burası konteynerimizin verandası. Şu şekilde köy hemen ileride görüyorsunuz. Yürüme mesafesinde buraya kadar yolumuz gayet güzel ve yaz kış kapanmayacak bir yol burası. Hemen zeytinlerimiz bu şekilde gayet verimli bakımlı zeytinler. Yani bahçemizin tüm bakımları yapılmış. Gayet güzel bir şekilde. Yan parseller de aynı şekilde zeytinlik olarak geçiyor. Erdek merkeze de çok yakın burası. Araçla 5 dakikada Erdek'in merkezindeyiz. Bandırma'ya da yaklaşık 15 dakikada Bandırma'nın merkezindeyiz. Görüyorsunuz demir kapımız. Arazimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine yolunu da göstereyim ben size. Geldiğimiz yolu. Görüyorsunuz araçla buraya kadar geldik. Burası arazi yolu. Resmi kadastro yoluyla aramızda bir parsel mesafe var ama sürekli kullanılan bir yol burası. Diğer parseller, yan parseller sürekli bu yolu kullanıyor. O yüzden sürekli yaz kış açık bu yol. Hiçbir problem yok. Çok da güzel bir yer. Sessiz sakin kafa dinlemelik bir yer.
Burada incir ağaçları var. Yolun kenarında kalıyor bunlar. Tekrar söylüyorum. 420 metrekare tapu alanına sahip arazimiz. Bu yol bu şekilde köyün ana yoluna kadar tertemiz çıkıyor.